S yani Saldırı Bölüğü, Nazi Partisi'nin paramiliter kanadı olarak 1920'lerde kurulmuş ve özellikle Adolf Hitler'in iktidara yükselişinde kritik bir rol oynamıştır. Saldırı Bölüğü kahverengi üniformaları nedeniyle kahverengi gömlekliler olarak da bilinir. Saldırı Bölüğü 1920 yılında Nazi Partisi'nin erken döneminde partiyi ve toplantılarını korumak amacıyla oluşturulmuş bir grup olarak başladı. Zamanla Nazi ideolojisini yaymak, sokak çatışmalarına katılmak ve rakip grupları sindirmek için kullanılan bir milis gücü haline geldi. Saldırı Bölüğü, Hitler'in iktidara yükselişinde önemli rol oynadı. Ancak lideri Ernst Röhm'ün Saldırı Bölüğü'nü Almanya'nın ana askeri gücü yapma isteği, ordu ve Nazi liderleriyle çatışmaya yol açtı. Bu nedenle Hitler 1934'te Uzun Bıçaklar Gecesi tasfiyesiyle Saldırı Bölüğü'nün liderlerini ortadan kaldırdı ve örgütün gücünü büyük ölçüde azalttı. Bu olaydan sonra Saldırı Bölüğü etkisini kaybederken Nazi rejiminde SS öne çıktı.